Atıyorum. Orada bekle. Tamam orada bekle.
Ben atıyorum ben. Ben oynayıp geliyorum.
Tamam hadi gel sen at. Vur bakalım. Oo, hadi sen de atla. Atla atla atla. Nasıl atladın sen buradan ya? Çok yüksek burası. Çabuk topu getir. Koş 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 at bana. Ama ben bu sefer ben vuracağım, tamam mı? Bu sefer ben vuracağım. At bana. Atıyorum bak vuruyorum. Tamam. Tamam bu sefer at, vurmayacağım gel. Bu sefer vurmayacağım.
Oraya git. Oraya git.
Tamam. Hadi seni bekliyorum çabuk. Çabuk biri topunu almadan. Çabuk gel birinin topunu almadan. Biri topunu almadan gel. Koş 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 koş. Hadi yine vur. Getir bu tarafa vur Muhammed. Yine aşağı at. Evet gel buradan da atla. Bakalım buradan atlayabilecek misin? Atlayabilecek misin?
Oraya gideceğim.
Tamam oradan atla. Nasıl atladın? Hadi topunu at. At topu.
Oraya git.
Tamam. Geçtim. Hadi. Şimdi Muhammed'in topunu saklayacağız. Ya elimden kaçtı. Muhammed, ben topunu alacaktım, saklayacaktım ama sen gördün. Topunu saklayacaktım, diyecektim hele bulabilecek misin?
Tamam gel biraz dinlen gel biraz.
Eğlence olsun diye. <laughs> Çok uzattı Muhammed, git topunu getir. Koş topunu getir. Sen nasıl atlıyorsun buradan ya? Çok yüksek. Gelmedi. Yine at. Ee, bu sefer geldi. Koş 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 koş. Koş gel.
Sakladı.
Yoruldun. Saklayayım mı? Tamam. Hemen Muhammed'in topunu saklayalım. Nereye saklayalım?
Ee,
Dur ben buldum. Gözlerini kapat.
oraya sakla.
Tam gözlerini kapat. Bekle. Muhammed'in topunu şimdi saklayacağız buraya. Muhammed görmesin diye. Evet, tamam. Acaba Muhammed'in topu nerede? Nerede acaba Muhammed'in topu?
Buldum.
Ya çabuk buldun ama biraz arasaydın. Biraz arasaydın Muhammed, çabuk buldun.
Hadi bir daha.
Hadi bir daha at. At bir daha. Ne? Tamam hadi at. At, ben yine saklayayım, tamam mı? Çabuk getir. Koş getir. At yine saklayayım. Gelmedi. At at. Diğer tarafa git, diğer taraftan al. Getir, seni bekliyorum. Sert at. Gel bu tarafa gel. Bak geldi. Hadi. Yine saklayalım. Yine topunu saklayalım. Bu sefer nereye saklayalım? Gözlerini kapat ama. Efe.
İçine koy.
Tamam, gözlerini kapat. Gözlerini kapat, açma ama, tamam mı? Açma. Arkanı dön, arkanı dön. Arkanı dön ama.
Ben de.
Tamam, koydum, gel. Nerede acaba Muhammed'in topu? Orada mı acaba? Ha, orada da değilmiş. <laughs> Muhammed'in topu nerede?
Nerede? Ne?
Bilmiyorum ki.
Nereye sakladın?
Sen sakladın, ben de sakladım. Sen, sen bulman gerekiyor.
Nereye sakladın?
Senin bulman gerekiyor. Patenin içinde de değil, patenin içinde de değil.
Yok. Yok.
Tamam, hadi bul. Nerede? Orada değil. Muhammed görmüyor musun? Orada da değil.
Nerede? Nereye sakladın?
Ara bul.
Oraya saklamış.
Bir cebine bak, belki cebindedir Muhammed.
Cebime para yok ki.
<laughs>
Hele bir bak, hele bir bak belki.
Küçüktür cebim.
He?
Cebim küçük.
Cebin küçük mü? Ben de belki cebine koymuş. Hele bir bak, bir bak belki.